Burada ben butu butu yiyeceğim. Bak, ambulans çıkacağım, çıkacağım. Çıkacağım.
Takip et yeşili.
Nedir işi? Buradan dolaştım, dolaştım. Buradan çıkardın. Buradan çıkardın. Buradan butu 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 yiyeceğim burada. Bak, ne tatlı. Hmm. Hani şirin kaçmak ya. Hani şirin kaçmak ya. Böyle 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 butu butu yiyeceğiz de böyle satırlar yapıyoruz. Butu butu. Bir de kırmızı vardı. Dolaştım. Böyle bıtı bıtı yiyeceğim, bıtı bıtı yiyeceğim. Böyle şuraya pistacı. Hani hemen böyle buradan bıtı bıtı yapıyor. Bıtı bıtı bıtı. Bıtı. Hani buradan bıtı bıtı yiyeceğim anne. Hani ben, ben buradan bıtı bıtı yiyeceğim. Burada kutu vardı anne. Şurada anne, burada kutu vardı. Burada kutu vardı. Hemen işini anne ne diyorsun? Hani buradan durdum, dolaştım, dolaştım. Buradan bunu şuradadım. Buradan bıtı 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 yiyeceğim, bıtı bıtı. Buradan buraya neden düştün anne? Buradan.